Herkese selamlar dostlar, ben Halit Enes. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir günde yepyeni bir videoyla. Bugün oyun yok. Önceki videoda da zaten şaşırmışım. Yepyeni bir oyunla dedim. Halbuki 3. bölümü çekiyorduk yani. Bugün arkadaşlar Instagram keşfetime bakacağız. Instagram keşfetim gerçekten çok tuhaf. Yani anlamadığım bir şekilde değişik değişik içerikler var benim keşfetimde. Neden böyle bilmiyorum. Bugün kaydırmalı uydurmalı Instagram keşfetime bakacağız.
Sıcak değil bu ananın amına.
Sen ondaysın lan.
Ananı arvadını s**kim, bu ne? Oho!
Arkadaşlar benim Instagram keşfeti böyle.
Allah kurtarsın.
Photoshop bilen biri elimle Eyfel Kulesi'nin tepesine dokunuyormuşum gibi yapabilir mi?
<laughs> Çok yaratıcı gerçekten. <laughs> Ya bu shop yapanlar çok iyi yapıyor bu işi ya. Hep benim keşfetimde arada bir denk gelir. Bayılıyorum ya bunlara. <laughs> Neyse geç.
Ahmet Muhsin.
Bu ne oğlum ya? Sarılmak istediğini zannettim. <laughs> Çok güzel burada. <laughs>
Emre Akbaba'yla gelirik tribünde.
Gelir, gelir. Oo.
Savunmadan müdahale geldi, hatamız devam edecek.
Tribünlerde çatışma çıktı Metin Bey.
Onlar birbirinin sigarasını yakırlar. Şemsettin Bey sen işen bak.
Sapla.
Orta geldi içeri.
Sapla.
Savunmadan döndü. Sekti top. Gerilerden Svensson gelir. Sapla!
Sapla! Sapla sapla!
Sapla, sapla. Aman Allah'ım tanrım. Güneşe mermi sıkar gibi sapladı.
<laughs>
Sapla son attı 1-0.
Lazer tutuyor. Hiç bakmayın abi, hiç bakmayın. Baktıkça zevk alıyor.
Videoda neyi fark ettiğimi anlayana bir tane. Ben bir şey fark edemedim.
Medine'ye varamadım
Manitanın sezamı takip etmiş.
gül kokusu.
Komik değil ama orayı komik yapan Turbazaydo. Bu yapay zekanın da şarkı söyletme şeyi çıktı çıkalı. Söyletmedikleri şeyler kalmadı millet. Malatya'da bu da oldu. Adam taşla binayı yıktı.
Yaklaşma. Yaklaşma, çık arkaya.
Oha lan. Nasıl becerdin?
Lan bir şey. Bir gram.
Yok Şakasını bir tık abarttık.
Memati. Yok mu anlamam. Vereceksin. Bak. Sakin ol Memati. Ne sakin olacağım lan? Ha?
<laughs> Geç geç tamam, buraları geç. Arkadaşımla konuşurken abi içeriye girmişti.
Çık çık.
Ne diyeyim? Hayırlı işler yitelediğim neredesin? <laughs> Dostum yitelediğim neredesin?
Net 4'e gönder demiş.
Hayırlı işler.
Net 4'te kim var? 1, 2, 3, 4.
Hayırlı iş.
Kadiran.
Ne diyeyim?
Kadiran'a gönder. <laughs> Yapacak bir şey yok Kadiran.
Hayırlı işler yitele.
Hayalimdeki ölüm şekli. Konuyu anlayanların altında piçimden oluştuğunu fark ediyorum. Görüyorum. Sapık kedi diye bir şey yok. Sana zarar veremez. Sapık kedi. <laughs> Dile bak dile bak şerefsiz ya. Oğlum bu nasıl video lan?
Saatten sonra bu kuzey yürüyene sektire sektire koştururum. Ayık olun ha, yengenizdir. Seviyorum ben seni kalbimin.
Lan
Dünyanın değil.
Ağzını hoparlöre koy. Hoparlöre koyamam ha.
Ay anasını satayım ya.
Hobi olarak el işi nakış yapıyorum.
Şurada PSG alan arkadaşımın hobileri.
Hobilerimden biri de zil takıp oynamak boş zamanlarımda. Hobi olarak el işi nakış yapıyorum.
Çok doğru bu arada. Gerçekten çok doğru. Buradan teklik daimi etiketliyorum. PSG'ye alma. Neyse cezası yerim, yeter ki sen rahat uyu. Bu arabadan çıkan ateşe bak. Bak bak. Çıkan ateşe bak. Adam anasını ağlattı arabanın, şuna bak.
Selamünaleyküm. Fındıklı lahmacun var mı?
Olmaz olur mu tatlım? Ustam, fındıklı lahmacun var mı?
Lan olmaz olur mu? Hayvan.
Ne izledik lan biz az önce? Gözüm çıkacak bak şimdi, gözlerim çıkacak, az kaldı.
Kardeş tamam da biz insan gibi içmiyoruz ki ya. Mutlu oluyoruz içiyoruz. Amına koy. Üzülüyoruz içiyoruz ama. Her boka içiyoruz.
Doğru söylüyor bak. Doğru. Doğru tespit. RAM nasıl takılır? Aferin. RAM böyle takılır arkadaşlar. Siz hep yanlış takıyordunuz. RAM gerçekte böyle takılır.
Bundan böyle benim ismim Kuzşeviti. Anlamı da bir o kadar güzel. Yanmış am.
<laughs> Ya bu da değişik bir çıkar ya. Hadi herkes çok güzelsin dediği kız erkekler.
Şimdi geri elime yok deli duman alabora. Sen arandın arandın.
<laughs> Bak bir dakika. Önce bir kurgu hatası var burada. Zaten çocuk karşıya geçiyor. Araba istese şuradan gelebilir. Bu çocuk zaten kendi kendini kurtarmış. Bu kızın mantığı ne? Bu kız zaten arabanın altına yatıyor. Kurgu hatası var arkadaşlar.
Abi selam aleyküm.
Aleyküm selam kardeşim, buyur.
Abi sen bana verecek. Abi kız verecek.
Abi. Sen kimsin kardeşim, ne kız vermesi miyim ben?
Abi ben ilgili ben tayyara sen kız bana verecek.
Kodumu kaçakçısı isme bak nasıl sesleneceğimi şaşırdım. Kamını yürü, sana kızımız yok.
Ama.
Abi. Abi. <laughs> Abi. Abi.
Gece dolaşmaya korktuğun sokaklarda notaları çalar yer altından benim Belki de efkarı para araba var ya
melodimi. O hareketi herkese yapabilirsin ama Sergio Ramos'a yapamazsın. Hadi bakayım. Hadi. Adamı madam ederler oğlum. Tüm okul karşısında bir grup ile kavga etmek üzereyim. Ya bir şey anlamadım ama.
Hey Haley, you can't. What are you doing, honey? Holy goodness, what happened? What happened, hon? Oh goodness.
My tooth.
Ay çok kötü oğlum bu, eğer bu gerçekse.
Bundan böyle benim ismim.
Oğlum buna baktık. Böyle bir durumda hemen fişi çekin. Ne oldu? Çalışmadı.
Global starı Lucifer Michaels'ın Bro aplikasyonunu deneyecek bugün.
Vay kardeşim, Bro diye bir application başlatmış. Deniyoruz bakalım. Ne var? Dropshipping. İnternetten para
Reklam yapma lan.
Ya, merhaba, ben Ege, memnun oldum. Kızınızı bir yıldır bu arada. Oo, var.
Ya abi.
Engel olamıyorum, bu şarkı kafamdan çıkmıyor. Şey mi dostum?
Simitçi, kahveci, gazozcu.
Şinanay da yavrum, şina
Şinanay da yavrum, şina şinanay.
Bunu da biliyordum da neyse.
When Messi has the ball, 1-1-1, you are dead.
Abi. İyi hoş da ben Messi'ci değilim ki. Etkilenmedim. Yetenekli olabilir. En yakın arkadaşımın aslında milyarder olduğunu sadece arkadaşımın test ettiğini söyleyerek günü bekliyorum. Ben de o günü bekliyorum. Şerefsiz Onur, artık açıkla, tamam yeter. Arkadaşlığımızı test ettin yeter, artık açıkla. Milyoner olduğunu bana söyle, yeter artık.
Etrafımdaki erkekler de öyle. Hep bir çözüm önerisiyle geliyorlar. Yani mesela çok basit bir çözüm önerisiyle geliyorlar. İlk akla gelen. Mesela yoruldum diyorum, dinlen diyor. Lan ben bunu düşünmemiş olabilir miyim ya sana?
Basit, doğru. Bence çok mantıklı bir şey yani. Dinlen, doğru, mantıklı. <laughs> Mantıklı. Vay evet bak. O da öyle düşünüyor.
Etrafındaki erkek
Eğer arkadaşınıza küfür ediyorsanız bu videoyu kesinlikle izleyin.
Bizden bahsediyor. İzleyeceğiz o zaman.
Yapılan bir araştırmaya göre eğer siz arkadaşınıza küfür ettiğiniz zaman o da kahkaha atıp size karşılık veriyorsa bilin ki o sizin gerçek dostunuzdur. O zaman bu videoya hayatınızdaki gerçek
Şaka yapıyor herhalde. Hiç anlamamıştım ya bu zamana kadar gerçek dostum oldu. Tüh, ben nasıl böyle düşünemedim.
Kuralları çiğnemişler, park yapılmaz yazıyor.
Bakayım. Oğlum park yapmışlar lan.
Kuralları çiğnemişler, park yapılmaz yazıyor.
<laughs> Çok kaliteli.
Bakayım. Oğlum park yapmışlar lan.
<laughs> Çok kaliteli. Gerçekten tebrik ettim. 40 yıl düşünsem böyle bir espri benim aklıma gelmez ya lan. Gençlik çok iyi ya. Tüh. Ne oldu oğlum ya? Yanlış girdi abi bu. Fake yedik ya. Ne Messi'si abi, Ronaldo ya.
Aslında normal çocuklardık, canımız yandı olduk gaddar.
Dur dur dur. Daha güzel oku. Tekrar başla.
Aslında normal çocuklardık, canımız yandık olduk gaddar.
La kardeş la burayı bir geliştirek ya.
Aynen, medeniyeti inşa edelim.
Uzak dur la benden, yürü git la şuraya.
Ne diyorsun la? Hayırdır la, siktir. Kaçma la, buraya gel lan. La kaçma la.
Ne izledik oğlum biz az önce ya? İyiydi, hoştu, güzeldi. Eğlendik mi? Yorumlara belirtirsiniz arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma da abone olup like atmayı unutmayın. Hoş kalın, hoşça kalın. Bay bay.